Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte küçük bir video yapacağız. Şu anda burada bir parktayım. Yarın video atacağım gerçekten. Yarın video atmaya başlayacağım. Bu arada dedemin telefonundan çekiyorum. Haber vermek istedim. Anneannemin telefonu da evde olduğu için on iki saat almaya uğraşamazdım. O yüzden dedemin telefonundan çektim.
Gel burada çek. Beraber.
Ve arkadaşlar gerçekten her video atmaya başlayacağım. Kaç gündür video atmıyorum yani. Yani kaç haftadır video atmıyorum. Yani o yüzden annem geldiğinde onun kanalına video atacağım. Ama İstanbul'a gidince bakın. İstanbul'a gidince asıl videomuz başlıyor. İşte. <laughs> Şu anda burada duruyorum. Annem geldikten, annem gelecek. Ondan sonra annem geldikten iki gün sonra İstanbul'a gidip oradan kanalıma video atmaya başlayacağım. Bir dakika. Arkadaş bir dakika. Dayı bir gel. Arkadaşlar bakın. Dayımla beraber ee, yakalama challenge oynuyoruz. Ee, dayım telefonu tutuyor. <laughs> Ya dur bir dur. <laughs> Dayı gel, daha başlamadı. Ben gel, başladığında başlayacağım. Ve dayım elinde kamerayı tutacak. Ondan sonra arkadan çekecek ve önünü de çekecek.
Sen beni yakalayacaksın.
Ondan sonra ama sen şey yapacaksın.
Sen beni yakalayacaksın. Sen beni.
Tutacaksın elinde.
Hayır, ben tutamam.
Ama hayır. Ya hayır olmaz.
Olmaz, olmaz, kabul etmiyorum.
Ama öyle olması lazım.
Olamaz. Olamaz. Olamaz dedim. Fatih'ten kalan yarım şarabı da içtim.
Olması lazım.
Anne çocuklar sen değil.
Ama olması lazım.
Ya oynamıyorum ben.
YouTuber'lık dedim böyle yapılır.
Oynamıyorum.
Ya tamam ya ben tutacağım hadi.
Hadi.
Arkadaşlar çalış başladı. <laughs>
Sağa düştü salak.
Gel lan buraya.
Hadi şimdi Ece ile çekin videoyu, tamam. Şimdi sıra Ece'de.
Hayır.
Salıya olan da yedi.
Gel lan buraya. Gel hadi koş. Hadi koş. Ben şimdi ananı laciverte boyadım.
Boş orada boyayabiliyorsan boya.
Gel lan buraya şimdi. Anne terliğini alıyorum, yapıştır.
Hayır.
Gel.
Bak bak. Parmak arası terlik benim onu.
Ve hadi. Hadi oynayalım.
Ben gidiyorum markete gideceğim ben. Benim işlerim var.
Nilay, Nihal.
Aynısı.
Neredesin? Bir video çektirmediler abi şurada ya. Bir video çektirmediler.